Gelecek Bilimde, Bilim Sokak'ta. Abla sana bir sorum olacak. Genetiği değiştirmiş yiyecekler olacak ileride. İşte karpuzdur, yemektir, fasulyedir. Bunların genleriyle oynayacaklar. Daha farklı bir şey olacak. Bunları pişirir misin, ya, yer misin? Bu da seni korkutur mu yani? Sağlığına zarar verebilir diye farklı bir şey mi tercih edersin?
Ee, ben şu an ona karşıyım yani açıkçası. Genetikle oynanması iç sağlığımız için doğru bir e, davranış değil. Ama yiyecek bir şey bulamayınca mecburen ileride yiyeceğiz herhalde yani.
Ya şu an yediklerine mesela dikkat ediyor musun? Ne kadar doğal diye.
Evet evet. Evet, ben şu an yediklerime dikkat etmeye çalışıyorum ama ne kadar doğru onu bilemeyiz yani. <laughs> Ediyorum.
Ama ileride G D O'su değiştirilirse ona temkinli olurum diyorsun.
Temkinli olurum ona, evet aynen. Ona karşıyım yani do- değiştirmesi genlerinin. Mesela karpuzun geni değiştiriliyor, kabaktan aşılanıyor.
Çekirdek, evet, evet.
Evet, mesela ona ben çok karşıyım. Onu anladığım an yemem onu yani.
Ben tutayım, sen şey yapma. Ha.
Onu anladığım an yemem onu.
Çünkü zararlı olabilir diye düşünüyorsun.
Zararlı olabilir diye onu.
Peki sana bir soru daha abla. Doğal olan her şey faydalı mıdır?
Evet, evet, çok doğru yani.
Mesela her gün beş kaşık zerdeçal yesen faydalı olabilir mi?
Olur. Ben yiyorum zaten. Her gün hemen hemen akşamları ya da yoğurdun içine katıp çok sağlığımın yerinde olduğuna inanıyorum. Bu yaştayım. Hiçbir rahatsızlığım yok.
Şeye dikkat etmende fayda var ama oradaki dozaj önemli. Ne kadar doğal da olsa bir kimyasal madde barındırıyor. Her gün çok fazla yersen karaciğerinde zarar verebilir ki keza bu kilo vermek için kullanılan çaylardan karaciğeri çöken insanlar oldu.
Hmm.
O yüzden doktor kontrolünde yapın derim.
Doktor kontrolünde yapmıyorum. Ben kafama göre azıcık bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı olarak koyuyorum yoğurduma. Onu yiyorum yani. Çok aşırı değil.
Tamamdır. Teşekkür ederim ablacığım. Ağzına sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hayırlı işler size.
İyi günler.